Değerli meslektaşlarım, sayın velilerim ve sevgili öğrencilerim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi gününün Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklarımıza bayram olarak armağan edilişinin yüz birinci yılını kutluyoruz. Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ilk meclisin açıldığı bugünü çocuklara bayram olarak hediye ederek dünyada ilk çocuk bayramının kutlanmasına vesile olmuş ve böylelikle bir dünya lideri olduğunu tekrar kanıtlamıştır. Sevgili öğrencilerim, ulusumuz ve tüm dünyaca zor bir süreçten geçiyoruz.
Bu salgın nedeniyle gene yirmi üç Nisan'ımızı uzaktan kutlamak durumundayız. Ama biliyorum ki evlerinizde, ellerinizde bayraklar, yüreğinizde Atatürk sevgisi ve gözlerinizdeki o ışıltıyla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en güzel haliyle kutlayacaksınız. Önümüzdeki yıl yüz yüze geldiğimizde tüm kutlayamadığımız bu bayramların acısını beraberce çıkartacağız. Çocuklar, sizleri çok özlüyoruz. Ama sağlık her şeyden önemli. Eminim ki bu süreç geçecek ve size sağlıkla tekrar kavuşacağız. Bu vesileyle sizlerin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tekrar kutluyor. Bu bayramı bizlere armağan eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Sevgili öğrencilerim, tekrar beraber olacağımız günler çok yakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor, saygılarımı sunuyorum.
Gün aydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bin ün yaydın, o mutlu Nisan bugün.
Buldun taze can bugün, işte neşe, işte haz. Sevincin çok, derdin az, bundan ünlü gün olmaz.
Her lezzet akan bugün. O mutlu Nisan bugün. Seyir için bu treni, durma aç pencereni.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanan bu olay, buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysaki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor, her yirmi üç Nisan'da cıvıldayıp coşuyor.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, ben seni hayalinle yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, ben seni hayalinle yine de yaşarım seni. Gözüm denizde saklıdır, deniz mavide, mavi gözlerinde seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklıdır, bulut beyazda, beyaz teninde, seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır, başak sarıda, sarı saçlarında, seni unutmak mümkün mü?
La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın.
Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Olmazsan da yanımda, olmazsan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmazsan da yanımda, olmazsan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni.
Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yosun denizde saklıdır, deniz mavide, mavi gözlerinde. Seni unutmak mümkün. Yağmur bulutta saklıdır, bulut beyazda, beyaz teninde. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır. Başak sarıda, sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü?
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekilidir. Ne mutlu
Diyene. Diyene. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çat! Kurban olayım çətlənə ey nazik hilal. Kahraman ırkıma gül ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulustur, korkma, ısı böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, yazıktır, incitme atanı. Verme dünyaları alsan cennet.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli: Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cirandan ilahiye boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhim cevrik gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yosun denizde saklıdır, deniz mavide, mavi gözlerinde. Seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklıdır, bulut beyazda, beyaz teninde. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır, başak sarıda, sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü?